Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde hazırlayabileceğiniz, etli değil de sadece yeşillikle hazırlayabileceğiniz içi bol yeşillikli çiğ börek hazırlayacağım. Yine söylüyorum, içi kıymalı değil de yeşillik kullanacağım. Tabi isterseniz kıymalı da hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ise tarifime geçelim. İse hamurunu hazırlayacağım. İlk önce hamurun mayalanması gerekiyor. Bunun için yoğurma kabıma bir kilo un ilave ettim. Daha sonra bir kilo unun üzerine bir yemek kaşığı kuru maya, yaş maya da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı şeker. Şekeri de ilave etmemizin nedeni mayanın daha çabuk aktifleşmesi için. Ve biraz da şöyle bir çay kaşığına yakın tuz ilave edeceğim. İsterseniz un miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Şimdi bunları güzelce unla beraber karıştıracağım. Şimdi güzelce karıştırdım ve başka kabıma ılık su ilave ettim. Muhakkak suyunuzun soğuk olmasın, ılık su kullanın. Ve suyumdan da az az ilave edip hamurumu yoğuracağım. Su miktarı una göre, unun markasına göre de değişebilir. Suyunu az az ilave edip hamurunuzu ele yapışmayan kulak memesi kıvamında hamur yoğurmamız gerekiyor. Sudan da az az ilave edip hamuru yoğuruyorum arkadaşlar bu şekilde. İsterseniz mayasız da hazırlayabilirsiniz. Bu hamuru maya ilave etmeyin ve ben bunu yağda kızartacağım. Maya ilave ettiğim için ben yağda kızartacağım. Eğer siz maya ilave etmeyeceksiniz, o zaman gözleme gibi sacda, tavada yağsız hazırlayabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Şimdi ben güzelce hamuru, artık su ilave etmeyeceğim, yeterli. Güzelce hamurumu yoğuracağım. Hamurunu ne kadar yoğurursanız o kadar güzel olacaktır. Şimdi güzelce on dakika hamurumu yoğuracağım. Hamurumu da yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Ne çok koyu ne de çok yumuşak. Ve kulak memesi kıvamında hamur yoğurun. Hani bu şekilde. Ve daha sonra biraz sıvı yağ ilave ettim kabıma. Kabın kenarlarını ve hamurumun üzerine sıvı yağ ilave edeceğim. Kabarırken de yapışmaması için şu kenarlarını ve bu şekilde hamurun yüzünü de yağladım. Ve bu şekilde yağladıktan sonra ben üzerine buzluk poşeti ilave edeceğim veya isterseniz streç filmle de kapatabilirsiniz. Ve bu şekilde kapatıp üzerine de bez kapatacağım. Hamurumuzun mayalanması gerekiyor. İki katına çıkana kadar hamurumu mayalandıracağım. Arkadaşlar hamurum mayalanırken yeşillikli olan iç harcını hazırlayacağım. İlk önce iki tane soğan kullandım. İki tane orta boy soğanı ortadan ikiye kesip yemekli küçük küçük doğrayacağım. İlk önce soğanları kavurmamız gerekiyor.
Ve doğramış olduğum soğanlarımı da tavama ilave ettim ve içerisine bir dolu yemek kaşığı tereyağı ilave etmiştim. Ve şöyle yarım çay bardağından da biraz az sıvı yağ ilave edip soğanlarımı kavuracağım. Rengi pembeleşene kadar soğanlarımı kavuracağım. Soğanlarım da kavrulurken ben yeşilliklerini daha önceden doğrayıp hazırlamıştım. Bunun için şöyle iki demet de maydanoz, iki demet kişniş şöyle karışmış, bir demet dereotu ve bir demet de yeşil soğan kullandım. Eğer sizin evde varsa da iki üç demet de ıspanak doğrayabilirsiniz. Ben ıspanak bulamadım. Tamamen yeşillikler miktarı size kalmış. Evde ne kadar varsa da hangi yeşillikleri seviyorsanız, ben iki demet, heresini iki demet kişniş, iki demet maydanoz, bir demet dereotu ve bir demet de yeşil soğan kullandım. Yine söyleyeyim, eğer varsa da ıspanak da ilave edebilirsiniz. Şimdi doğramış olduğum tüm yeşillikleri kabımın içerisine ilave edeceğim. Ve daha sonra soğanlarım da kavrulduktan sonra soğanları üzerine tuzunu, baharatlarını ilave edip karıştıracağım. İlave ettiğim yeşillikleri ilk önce karıştıracağım. Soğanlarım da artık kavruldu. Soğanları da üzerine ilave edeceğim. Şöyle bir çay kaşığı da tuz ve yarım çay kaşığı karabiber. Eğer isterseniz kırmızı toz biber de acı miktarını fazla ilave edebilirsiniz. Ben de çocuklar da yediği için fazla acı yapmadım. Şimdi güzelce karıştıracağım. Tüm malzemeler yeşillikleriyle beraber güzelce karışsın. Bu şekilde artık yeşillikli olan iç harcımız da artık hazır. Şimdi hamurumu bezelere ayıracağım. Kenarda beklesin. Hamurum da gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce mayalanmış. Hamurun üzerini yağladığımız için hiçbir şekilde yapışmadı ve göz göz olmuş. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel pişi hamurunuz olur. Bu şekilde. Şimdi biraz hamurumu yoğuracağım. Biraz havası çıksın. Daha sonra bezelere ayıracağım. Hamurumu güzelce yoğurdum, havasını çıkarttım. Şimdi bu şekilde bezelere ayıracağım. Bezelere ayırdım. Bu şekilde mandalina büyüklüğünde bezelere ayırdım. İsterseniz siz daha da küçük yapabilirsiniz. Bu şekilde hepsini bezelere yapıp tepsime ilave edeceğim. Hamurun dokusu o kadar güzel olmuş ki. En önemli püf noktası tabii ki de hamuru güzelce yoğurmak ve kulak memesi kıvamında hamur olsun. Şöyle sert hamur olmasın. Eğer hamurunuz sert olursa o zaman istediğiniz gibi hamur elde etmezsiniz.
Her zaman suyunu az az ilave edip hamuru o şekilde yoğurun ve kulak memesi kıvamında hamur yoğurun ve güzelce yoğurmamız gerekiyor. Şimdi tüm bezelerimi yuvarlayacağım. Bezelerimi de hazırladım. Ben de on yedi tane beze çıktı. Eğer isterseniz daha da küçük yapabilirsiniz. Ben mandalina büyüklüğünde yaptım. Şimdi bezenin üzerine temiz bir bezle kapatacağım. on dakika daha bekleteceğim. Biraz mayalansın. Daha sonra açma işlemine geçeceğim. Bezelerimi de artık on dakika beklettim. Mayalandı. Şimdi bu şekilde artık yayma işlemine geçeceğim. Şöyle birazcık masama un serpeceğim. İnce şekilde gözleme şeklinde açacağım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar hamurumu açtım. Büyük tabak büyüklüğünde açtım. Şöyle gördüğünüz gibi çok kalın da olmasın, ince de olmasın. Yağda da kızartacağım. Bu şekilde açtıktan sonra fazla unu silkin bu şekilde. Ve daha sonra önceden hazırlamış olduğumuz yeşillikli harcından koyacağım. Bunu tamamen iç harcını isterseniz patatesle hazırlayın. Bu yani pişi değil de biraz börek gibi de hazırlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde isterseniz içerisine kıymalı hazırlayın. Tamamen tercih size kalmış. Peynirli, patatesli, ıspanaklı veya isterseniz bu şekilde içerisini bol yeşillikli hazırlayın. Şimdi yeşilliklerini de güzelce içerisine ilave ettim. Ve daha sonra bu şekilde kapatacağım. Üzerine hafif bastırın. Daha sonra alt kısmını, uç kısımlarını bu şekilde birleştirip güzelce kapatın. İnanılmaz güzel oluyor ve tadı yine o kadar güzel oluyor ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Güzelceden elimle bastırdım ve artık bu şekilde hazır. Gördüğünüz gibi. Daha sonradan ilk önce hazırladığım tepsinin tepsinin içerisine dizdim. Hepsini aynı bu şekilde tüm bezelerimi açacağım. İç harcından ilave edip kapatacağım. Hepsini hazırladıktan sonra kızartma işlemine geçeceğim. Bu şekilde yuvarlak şekilde açtım. Tekrardan iç harcından içerisine ilave edip yayacağım. Ve daha sonra iki uç kıs-, kısımlarını birleştireceğim.
Ve bu şekilde tüm bezelerim bitene kadar aynı bu işlemi yapacağım. Arkadaşlar tüm hepsini hazırladım. Şimdi kızartma işlemine geçelim. Tavama yağ ilave ettim. Yağınızın iyice kızgın olması gerekiyor. En önemli püf noktası. Yağınız iyice kızdıktan sonra ilave edin. Şimdi benim yağım da iyice kızdı. Ve bu şekilde yağda her iki tarafını kızart, çevir, kızartarak çevireceğim. Şimdi biraz kabarsın. Kızardıktan sonra diğer tarafına çevireceğim. Ve mutlaka yine söyleyeyim, eğer yağınız kızmadan ilave ederseniz o zaman yağ çeker. Yağınız iyice kızdıktan sonra ilave edin. İşte arkadaşlar kabarmaya da başladılar. Gördüğünüz gibi çok güzel de kabardı. Kızardıktan sonra diğer tarafına çevireceğim. Nasıl da güzel kabardı. Kızardıktan sonra şimdi diğer tarafına çevireceğim. Güzelce her iki tarafa kızarsın. Kızaranları artık çıkartacağım. Bu şekilde her iki tarafı da güzelce kızardı. Çevirerek güzelce kızartın. Şimdi tekrardan kızgın yağın içerisine ilave edeceğim. Her tarafını yine çevirerek kızartacağım. İnanılmaz güzel oluyor. Güzelce de kabarıyor. Hiçbir şekilde çiğ kalmıyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben daha önce ıspanaklı da hazırlamıştım. O şekilde de inanılmaz güzel oluyor. Her iki tarafı güzelce de nar gibi kızardılar. Aynı bu şekilde hepsini güzelce her iki tarafını çevire çevire kızartacağım. Kabarmaya da başladılar. Gördüğünüz gibi kabarmasında nasıl güzel kabarıyor. İnanılmaz kabardı. Bu şekilde artık kızardı. Her iki tarafta güzelce nar gibi kızardı. Aynı bu şekilde hepsini bitene kadar çevirerek her, her iki tarafını güzelce kızartacağım.
Bu şekilde arkadaşlar hepsini de kızarttım. Yarısını da sıcak sıcak tükettiler. İnanılmaz güzel oldu. Hiçbir şekilde yağ çekmiyor. İncecik. O kadar kabardı ki inanamazsınız arkadaşlar. Kızartırken inanılmaz güzel kabardı. Gördüğünüz gibi içi bol yeşillikli, incecik, hiçbir şekilde yağ çekmedi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tadı inanılmaz güzel oldu. Ve bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz like atıp ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.